Sultan 3. Mahmut o gün bir hoştur. Telaşlı görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam sorar.
Hayırdır efendim, canınızı sıkan bir şey mi var?
Akşam garip bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Hayır mı şer mi öğreneceğiz.
Nasıl yani?
Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Tebdili kıyafet giyerek iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri iyi bilir. Seri kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar. Oradan döner Vefa'ya. Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Unkapı civarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatli bakınır. İşte tam o sırada yerde yatan bir ceset gözlerine takılır. Sorar. Kimdir bu?
Aman hocam hiç bulaşma. Ayyaş'ın içkicinin biri işte.
Nereden biliyorsunuz?
Müsaade et de bilelim yani. 40 yıldır komşumuz.
Biliyor musunuz, aslında iyi bir ayakkabıcıdır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının iyisini yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhuşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem de nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine.
İsterseniz komşulara sorun. Sorun bakalım onu bir cemaatte gören olmuş mu?
Mahalleli döner ardını gider. Bizim tebdili kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toplanıyordur ki padişah keser yolunu. Nereye?
Bilmem, bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım.
Millet bu, çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Şöyle veya böyle halkımızdır. Defin işini tamamlamak gerek.
İyi ya, saraydan birkaç hoca yollar kurtuluruz vebalden.
Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözemedik daha.
Peki ne yapmamı emir buyurursunuz?
Mollalığa devam. En azından naaşı kaldırmalıyız.
Aman efendim, nasıl kaldırırız?
Basbayağı kaldırırız işte.
Yapmayın, etmeyin sultanım. Bunun yıkanması, paklanması var. Kefenlenmesi, gömülmesi de var.
Merak etme, beceririm. Ama önce bir gusülhane bulmalıyız.
Şurada bir mahalle mescidi vardı ama...
Olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalkmak isterdin?
Ne bileyim, Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden.
Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim. Ve gelirler camiye. Vezir sağa sola koşturur. Kefen tabut bulur. Padişah bakır kazanları vurur ocağa. Kuralı gereği bir güzel yıkarlar ki naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur aydınlanır alnında. Yüzü sarhoşlara benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında.
Padişahın kanı ısınmıştır bu adama. Vezirin de tabii ki. Meçhul ayakkabıcıyı kefenler, tabutlar musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine bir hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır.
Sultanım, yanlış yapıyoruz galiba.
Nasıl yani?
Heyecana kapıldık. Sorup soruşturmadan buraya getirdik cenazeyi. Kim bilir belki hanımı vardır, belki de yetimleri.
Doğru, öyle ya. Neyse. Sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir tesbih çekip dualar okumaya döner. Padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar soruşturur. Nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Olayı metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir.
Hakkını helal et evladım. Belli ki çok yorulmuşsun.
Sonra eşiğe çöker, ellerini yumruk yapar, şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır. Ama gözleri kısılır. Hatıralara dalar belki. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından.
Biliyor musun oğlum, bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar ayakkabı yapardı. Ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya.
Niye?
Müslümanlar içmesin diye.
Hayret.
Sonra malum kadınların ücretlerini öder eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım. Öyleyse şimdi dinlenmeniz gerek. O çeker gider, ben dini hikayeler, menkıbeler anlatırdım onlara. Dini kitaplar okurdum.
Bak sen, millet ne sanıyor halbuki?
Milletin ne sandığı umrumda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli.
Öyle imam kaç tane kaldı şimdi?
İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün bakasın efendi dedim. Sen böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada.
Doğru, öyle ya.
Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın?
Peki o ne dedi?
Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Hem sultanın işi ne?
Yüce Allah'ın öyle kulları vardır ki halk onları bilmez. Hoş bazen kendileri de makamlarının farkında değillerdir ya. İşte Nalıncı Baba o adsız sansız Allah dostlarından biridir. Asıl adı Muhammed Mimi Efendi'dir. Bergamalıdır. 1592 yılında vefat etmiştir. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü ve mübareği evine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, önüne bir çeşme koydurdu.